Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizi Şanlıurfa'nın manevi bölgesi Balıklıgöl'e götürmek istiyorum. Göbekli Tepe'yi gezdikten sonra Balıklıgöl'e geçmiş olduk. Göbekli Tepe ile ilgili videoma da göz atabilirsiniz.
Şimdi birazdan yürüyerek Balıklıgöl'e geçeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu bölgeye gelmiş bulunuyoruz eşimle beraber.
Şimdi Şanlıurfa merkezdeyiz ve Balıklı Göl'ün içinde bulunduğu büyük bir alana geçiş yapıyoruz. Bu alanda Balıklıgöl dışında çok değerli camiler de yer alıyor. Ayrıca Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı da dolaşmış olacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu alana giriş yaptığınız gibi sizi öyle güzel bir manevi hava karşılıyor ki gerçekten çok etkileyici. Ayrıca Cuma günü tam Cuma vakti de gezmiş olduk bu alanı. Onun da ayrı güzel bir manevi havası vardı.
Ne kadar güzel bir alan değil mi?
Hmm, yeşillik alan.
Huzurlu.
Balıklıgöl İslam tarihinde oldukça önemli bir yere sahip. Günümüzde turistik açıdan da rağbet gören Balıklıgöl, Halilürrahman ve Ayna Zeliha göllerinden meydana gelir.
Şöyle bir padişah.
Balıklıgöl'e geldik. Allah'ım bu nasıl bir yer?
Şimdi sizi rehberimizin güzel anlatımıyla baş başa bırakıyorum.
Peygamberler Diyarı, Peygamberler Şehri Şanlıurfa'ya, ardından da Balıklı Göl'e, Balıklıgöl bölgesine hoş geldiniz.
Neredesin?
Şimdi buranın biliyorsunuz en önemli olan e, kısmı tabii ki de Hazreti İbrahim'le alakalı olan e, bölüm. Roma döneminde dahi bir bahçe olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla aslında tarihi bir alandayız. Elbette ki Hazreti İbrahim'in hikayesi Roma'dan da çok daha önceye gidiyor ama sonraki dönemlerde bile e, burasını hani Romalılar dahi kullanmışlar. Yani şehir yapısına, şehire entegre etmişler bir noktada. Ee, bir de efendim şunu söylemek lazım Hazreti İbrahim'in hikayesine geçmeden önce. Nemrut diyoruz biz, değil mi? Nemrut E, bir isimden ziyade bizim e, muhtemelen bir e, lakap veya bir e, bu bölgenin hükümdarına verilen bir isim gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında Nemrut isimde bir karakter yok ama ismi başka bir şey olan bir karakter, e, lakabı veya işte ünvanı Nemrut. Çünkü başka kaynaklarda mesela Nemrut yerine Nimrod diye de yazabiliyor.
Firavun gibi.
Dolayısıyla bunun bir ünvan olduğunu biz buradan anlıyoruz. Ama hikayesi baki. Onunla ilgili bir e, şeyimiz yok. Hikayemize gelecek olursak efendim, e, Hazreti İbrahim biliyorsunuz doğmadan önce e, Nemrut bir rüya görüyor. Ve bu gördüğü rüyada rüyadan sonrasında gidiyor ve bu rüyayı yorumlatıyor. Rüyanın yorumu şu: o gün doğacak olan bir erkek çocuğunun daha sonraki süreçte Nemrut'un krallığını başına geçireceği duyuluyor, biliniyor. Yorumu bu şekilde yapılıyor. Bundan dolayı da Nemrut efendim bütün şehirde erkeklerin işte eşleriyle yakınlaşmasını yasaklıyor, çeşitli kurallar koyuyor. Dolayısıyla insanlar hani birazcık sıkıntı yaşıyorlar. Ancak Hazreti İbrahim'in babası çoktan eşini bir şekilde denk get- yani beraber oluyorlar ve daha sonrasında biraz sonra göreceğimiz o mağaraya yerleştirmiş oluyor. Hazreti İbrahim o mağarada elbette ki dünyaya geliyor ama gizli dediğimiz gibi. Mağarada geçirdiği süre içerisinde e, geçirdiği her bir yılı beş yıl gibi geçiriyor. Yani üç yıl içerisinde mağaradan çıktığında on beş yaşındaki bir e, çocuk delikanlı gibi mağaradan çıktığı söyleniyor. E, tabii bu süreçte e, Nemrut kendi yapacağı zalimliklerine devam ediyor elbette. Ve e, Hazreti İbrahim de bu noktada daha sonrasında da tabii Yüce Yaradan'dan aldığı görevle beraber insanları hak dinine davet etmeye başlıyor. Şöyle de bir durum var. Ee, insanların da çok Hazreti İbrahim'i e, nasıl, nasıl diyelim dinlediği pek yok. Hatta Hazreti İbrahim bazı hikayelerde geçer. Burada insanlar e, panayır için veya işte başka bir şey için şehri terk ettiklerinde Hazreti İbrahim e, en büyüğü haricindeki kentteki bütün putları kırıyor. Ve daha sonrasında insanlar geldiğinde Hazreti İbrahim'e diyorlar ki ey İbrahim, burada senden başka kimse yoktu. Bu putları sen kırdın o zaman. Hazreti İbrahim şöyle bir cevap veriyor karşılığında. Ben kırmadım. Belki de oradaki en büyük put kırmıştır diyerek aslında insanların bir noktada e, o putlara olan inancını sorgulamaya açıyor. Daha sonraki süreçte elbette ki bu e, Nemrut'u rahatsız ediyor. Niye? Zaten e, krallığının yıkılacağına dair ortada bir söylenti de var. Yani bir e, aldığı şey de var, kehanet de var. Dolayısıyla bir noktadan sonra artık halk da bu kadar bir noktadan sonra rahatsız olunca Hazreti İbrahim'i tutukluyorlar efendim. Ve ceza olarak da bildiğiniz üzere ateşe atılma mevzusu var. Arkada gördüğünüz Balıklı Göl'ün olduğu tarafta Büyük bir ateş açık hazırlanıyor. Yine e, bu bir şehir efsanesidir. E, ne kadar doğrudur bilemeyiz. Geçerken size demiştim ki üst tarafta iki tane sütun var. O sütunlara dikkatlice bakın diye. Kimi anlatılarda Hazreti İbrahim'in ateşe atılırken gerildiği o mancınık sisteminin o iki sütunun arasına kurulduğu söylenir. O yüzden dedim dikkatlice bakın diye geçerken. Oradan fırlatılıp buraya kadar hani gönderildiğini e, düşünüyoruz. Tabii buraya ateş hazırlanırken bildiğiniz üzere bazı hayvanlar bu ateşe odun taşıyorlar veya su taşıyorlar. Kim onlar? Mesela katırlar. Katırların zürriyetsiz olmasının sebebinin buraya odun taşırken çıkardıkları o kahkahaya benzeyen sesler olduğu söyleniyor. Keza yine aynı şekilde karıncalar da buradaki ateşe su taşıyorlar efendim. Hatta karıncalara söyle, yani soruyorlar. Ey karınca, senin etin ne, budun ne? Buraya taşıyacağın suyla buraya ne faydan olabilir senin? Ama karıncalardan gelen cevap elbette ki çok felsefik. Onlar der ki ne olduğunun çok bir önemi yok. Kimin tarafında olduğumuz belli olsun yeter. Dolayısıyla karıncalar her zaman için bizim inancımızda da çok kutsal hayvanlardır. Çalışkanlıklarında zaten söyleyecek bir şey yok. Ee, ama doğal döngü içerisinde de zaten fazlasıyla önemli bir yer tutuyorlar. Bununla birlikte ateş hazırlanıyor, yakılıyor. Hazreti İbrahim'i sisteme, mancınık sistemine yerleştiriyorlar ve fırlattık, fırlatıyorlar. Hazreti İbrahim havadayken daha suya düşmeden önce üç defa buradaki ateşe ey ateş İbrahim'e su gibi serin ol emri geliyor. Sonuncusu elbette ki tam olarak e, ateşe düşmeden önce. Son emirle beraber Hazreti İbrahim tam suya girecekken buradaki alevlerin hepsi bir anda suya dönüşüyor ve e, Balıklı Göl dediğimiz alanda ateşlerin olduğu yer suları, odunların olduğu yerse balıkları meydana getiriyor. Dolayısıyla da Hazreti İbrahim burada e, suya düşerek e, ateşe düşmekten kurtulmuş oluyor. Bütün bunlara sebep olan Nemrut ne oluyor diye soracak olur, olabilirsiniz. Yüce Yaradan da kendisine bir sinek musallat ediyor efendim. O sinek Nemrut'un kulak bir tane kulağından içeri giriyor e, ve içeride vızıldaya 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 ne yapıyor efendim? Nemrut'u rahatsız ediyor. Nemrut da bundan kurtulmak için sürekli başına sopayla vuruyor. Ve en son artık o kadar dayanamıyor ki o vızıltıya ve ağrıya, kafasına vura vura hayatını, yani kendini öldürdüğü yine rivayet ediliyor. E, Hazreti İbrahim ateşe atılırken e, Nemrut'un kızı efendim Zeliha, o da Hazreti İbrahim'e e, seviyor, e, ona yanık durumda. E, Hazreti İbrahim'in atıldığını görüldükten sonra o da kendisini bir yerden yüksekten aşağı bırakıyor. İşte onun da düştüğü yerde Yüce Yaradan onun da tabii e, şey olmasına izin vermiyor. Aynı Zeliha Gölü oluştuğu söyleniyor. Birazdan onu da göreceğiz.
Şimdi cuma vaktine de yaklaşırken rehberimizin güzel anlatımından sonra Mevlid-i Halil Camii'ne doğru yürüyoruz. Mevlid-i Halil Camii dergah platosu içerisinde Balıklıgöl civarında bulunuyor. Cami Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğum yeri olan Mevlid-i Halil mağarasının yanında inşa edildiği için bu isimle anılıyor. Mevlid-i Halil, bir diğer ismiyle Dergah Camii'nin tarihine gelecek olursak arkadaşlar, ilk olarak bu alanda bir putperest tapınağı yapılmış. Ancak Yahudilik döneminde aynı bölgede bir havra olduğu düşünülmektedir. Hristiyanlığın hüküm sürdüğü ilk yıllarda gene bu alan üzerinde adına Hristiyanlar Kilisesi denilen bir kilise yapılmış. Bizans dönemine gelindiğinde ise Urfa Ayasofya'sı adı verilen bina inşa edilmiş. Bölgenin geçirdiği son değişim Osmanlı döneminde yaşanmış ve bin beş yüz yirmi üç yılında Muhammed Salih Paşa'nın talimatıyla bu alana Şanlıurfa Dergah Camii yani Mevlid-i Halil Camii yaptırılmıştır.
Rastgele gelişmiyorlar. Ama öyle bir bilim ki, öyle bir teknoloji ki
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaranın hemen yanında büyük din alimi olan Bediüzzaman Said Nursi'nin vefat ettikten sonra ilk defnedildiği mezarı da burada bulunuyor. Burada onu görüyorsunuz arkadaşlar.
Aa, yazıyor Bediüzzaman Said.
Geçen turda, geçen G A P turunda Halfeti tekneye binmiştik ya.
Orada kaptırdınız.
Orada uçtu. Sonra Said Nursi'nin ilk defnedildiği yer. Şu anki def, yani mezarının nerede olduğunu bilmiyoruz ama ilk defnedildiği yer burası. O yüzden hani burayı gösteriyorum. Buranın arkası Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara.
Mevlid-i Halil Camii ve Mevlid-i Halil Mağarası arasında bulunan duvarı geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı gezecektik fakat cuma vaktine denk geldiğimiz için kapatmış oldular. Videomu sonuna kadar izlerseniz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı da görüntülerini de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mevlid-i Halil Mağarası çok büyük bir dağın eteğinde bulunuyor. Urfa Kalesi'nin de batısında yer alıyor. Mevlid-i Halil Camii tarihte birçok onarımdan geçmiş. Son olarak caminin avlu kısmına Urfalı Ahmet Bican Paşa ve Derviş Musa tarafından eklentiler yapılmış. Ve bin dokuz yüz elli bir yılında halkın da maddi desteğiyle restore edilerek bugün sahip olduğu görüntüye kavuşmuş. Cuma vakitlerinde Mevlidi Camii'nin içerisinde ve avlusunda bayanların bulunması yasak olduğundan görevliler bizi dışarı çıkardılar arkadaşlar. Ben de eşimi beklediğim bu süre zarfında biraz Balıklı Göl'ün çevresini ve etrafta bulunan güzel manevi yapıları keşfe çıktım. Şimdi sizi de oralara götürüyorum.
Burada arkadaşlar Balıklı Göl'ün üst kesimlerinde bulunan Dambak Tepesi'ni görüyorsunuz. Burada Urfa Kalesi de yer alıyor. sekiz yüzlü yılların başında şehir surları yenilirken inşa edilmiş burası. Ayrıca burada rehberimizin de bize hikayesini anlattığı iki taş sütunu da görüyorsunuz.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın işte şu iki sütunun arasından mancınıkla oradan göle, yani şu kısma atıldığı söyleniyor.
İşte şimdi rehberimizin de bize anlattığı aynı Zeliha Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Türkiye'nin tarihi ve kültürel zenginliklerinden biri. Bu göl Halilürrahman yani Balıklı Göl'ün hemen güneyinde Urfa Kalesi'nin de önünde yer alıyor. yüz elli metrekare alanı bulunan bu göl çevresindeki çay bahçeleriyle dolu olan konumda ve yazları kalabalık bir ziyaretçi kitlesi oluyor.
Evet, bu da Zeliha Gölü.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılmasına dayanamayarak kendisini burada ateşe atmış Zeliha. Ve bu yer göl olmuş arkadaşlar. Bu olaydan sonra göldeki balıklar da yenmemiş çünkü kutsal kabul edilmiş. Aynı Balıklı Göl'deki balıklar gibi. Bu güzel gölün yanı başında bir şeyler de yiyip içmek istiyorsanız size burada fiyatlarını da bırakmış oldum. İşte şimdi Şanlıurfa'nın simgesi ve dini, manevi en önemli yerine yani Balıklı Göl'e geldik. yüz elli metre uzunluğunda ve otuz metre genişliğinde, derinliği ise üç beş metre civarında. İçinde efsanelere konu olan sazan türü balıklar bulunuyor. Bu balıklara halk tarafından saygı gösteriliyor, kutsal kabul ediliyor ve kesinlikle bu balıklar yenilmiyor. Özellikle dini bayramlarda, mevlid ve kandil gecelerinde arkadaşlar burası çok kalabalık oluyor. Biz de cuma vaktinde denk gelmiş olduk. Gerçekten alan çok kalabalıktı.
Balıklı Göl'ün hemen yanı başında bulunan bu güzel caminin adı ise Rızvaniye Camii. bin yedi yüz otuz altı yılında Rakka Valisi Rıdvan Ahmet Paşa tarafından yaptırılmış.
Nasıl güzel, nasıl güzel. Balıkların bazıları böyle su yüzüne çıkıyor.
İşte şimdi bir diğer güzel camiye geldik. Halilürrahman Camii, Şanlıurfa'nın en önemli tarihi ve kültürel miraslarından biri. Balıklı Göl'ün hemen yanında yer alıyor. Cami Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı yer olarak biliniyor ve kutsal sayılıyor. Bu gölün manevi atmosferini yansıtıyor. Caminin tarihi ise oldukça eskiye dayanıyor. Cami aslında beş yüz dört yılında Hazreti İsa'nın annesi Hazreti Meryem adına bir kilise olarak inşa edilmiş. Ancak Abbasi halifesi Memun döneminde camiye dönüştürülmüş. Caminin minaresi bin iki yüz on bir on iki yıllarında Selahattin Eyyubi'nin yeğeni tarafından onarılmış. Yapı Kanuni Sultan Süleyman döneminde de restore edilmiş. bin sekiz yüz on yılında ise kapsamlı bir onarım görmüş. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde bu camiden İbrahim Halil Tekkesi olarak bahsediyor. Halilürrahman Camii, halk arasında Döşeme Camisi olarak da anılıyor. Bu isim caminin zemininin mermer döşemelerle kaplı olmasından kaynaklanıyor. Caminin içinde Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yerden çıktığına inanılan bir kaynak da bulunuyor. Bu kaynak Halilürrahman Gölü olarak da bilinen Balıklı Göl'ün kaynağı olarak kabul ediliyor. Burada görmüş olduğunuz ise Halilürrahman Medresesi. bin yedi yüz yetmiş beş yılında yaptırılmış. Balıklı Göl'ün çevresinde bulunan güzel yapılar dışında, camiler dışında ayrıca çok değerli türbeler de yer alıyor. Şimdi ise cuma namazı vaktinin ezanına da yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sizi bu güzel ezanla baş başa bırakıyorum.
İnanılmaz huzurlu bir bahçe.
Mevlid-i Halil Camii'nin içerisinde bulunan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağarayı henüz gezemedim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Camiye giriş yapmayı tekrardan denedim fakat görevliler bizi tekrardan dışarı aldılar. Cuma namazının bitişini beklememiz gerekiyordu. Cuma namazının kılınmasını beklerken arkadaşlar bir de Mevlid-i Halil Camii'nin arka tarafına biraz geçmek istedim. Şimdi size oraları da göstermek istiyorum.
Böyle Balıklı Göl'ün çevresinde görmüş olduğumuz o tepede, tepeye doğru çıkarken daha doğrusu böyle mağara kafeler var. Çok enteresan, değişik bir ortamlı var. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağara bu caminin avlusunda arkadaşlar. Mevlid-i Halil Camii'nin içinde. Şu an cuma namazı vakti. Bayanları içeri almıyorlar diye biz de şimdi, daha doğrusu ben bekliyorum. Henüz mağaraya girmedim. Arka tarafında böyle çok sık aralıklarla böyle bir mezarlık var. Cemaat de dağılıyor.
Cami cemaati dağıldığı gibi ben de kendimi Mevlid-i Halil Camii'nin avlusunda buldum arkadaşlar. Çok vakit kaybetmek istemedim. Çok uzun bir sıra oluyor çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağaranın girişinde.
Mevlid-i Halil Mağarası'na girişler ücretsiz arkadaşlar. Dini turizm açısından çok önemli bir yere sahip. Yöre halkı tarafından Mevlid-i Halil Mağarası'ndan çıkan kaynak suyun zemzemden sonraki en kutlu su olduğuna inanılıyor ve şifa dağıttığına inanılıyor. Bu nedenle ziyaretçiler suyu içer ve şişeleriyle alıp götürürler. Mağara günümüzde elektrik ile aydınlatılmakta ve temiz tutulmaktadır. İçeri girdiğinizde seccadeler, dini kitaplar ve mağaranın sakin atmosferi dikkat çekiyor. Mağara aynı zamanda düzenli olarak bakım görerek ziyaretçiler için hazır hale de getiriliyor. Hazreti İbrahim, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerinde büyük bir peygamber olarak kabul edilir.
Ya Allah'ım. İki tane alacağız biz.
İki tane ne kadar? On beş.
Şuradan ver.
Al iki tane.
Şu iki de oluyor değil mi?
Balıklı Göl'e gelmişken biz de birçok insan gibi buradan yem alarak balıklara yem verdik arkadaşlar. Gerçekten çok keyifliydi balıkları izlemek. Herkese tavsiye ediyorum.
Gel sana da vereyim, sen de at. Al biraz. Al biraz. Biraz. Ay ben seni yerim.
Ağzına <laughs> şuna bak.
Çok güzeller. Ağızlarını da yukarı çıkarıyorlar.
Depremden sonra gitmişler bunlar.
GAP turumuzda en çok etkilendiğim ve maneviyatını en yoğun hissettiğim yerlerden biri oldu arkadaşlar Balıklıgöl. Kesinlikle Şanlıurfa gezilecek yerler listenizin en başında yer almalı. Böylelikle bu güzel videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda, yani Şanlıurfa gezilecek yerler videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.